otuz ayrı meseleden bakılabilir. Bu manada böyle bloklaşmış e, yapılar içerisinde dediğiniz e, hani fikirler de öne çıkabilir.
Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu Milletvekili Ali Ercoşkun, kamuoyunda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oylarının düşmesinin nedeni olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin T C ibaresinin ve andımızın kaldırılması, Cumhurbaşkanlığı yetkilerinin arttırılması, anayasanın tek başına yapılması gibi konuların sebep olduğu söylemine cevap verdi.
otuz ayrı meseleden bakılabilir. Bu manada böyle bloklaşmış e, yapılar içerisinde dediğiniz e, hani fikirler de öne çıkabilir. Yani kemik e, bir grup içerisinde bu kanaat öne çıkmış olabilir. Muhakkak etkisi vardır.
yedi Haziran seçimleri geride kaldı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yurt genelinde düşen oylarının sebebi konuşuluyor. Andımızın okullardan, Türkiye Cumhuriyeti'nin bazı kurumlardan kaldırılması, Cumhurbaşkanı'nın yetkilerinin arttırılması, başkanlık sistemi anayasayı sadece Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yapmaması gibi konuların kamuoyunda oyların düşmesine neden olarak gösterilmesini değerlendiren Ercoşkun şöyle konuştu.
Toplumun geneline, hani sizin dediğiniz e, özel konuların toplumun geneline hitap etmediği kanaatindeyim.
Peki bundan sonraki yapacağınız siyasette, partinizin yapacağı, izleyeceği politikada bunlara önem verilecek mi, dikkat edilecek mi?
Muhakkak, ama sonuçta şunu da ortaya koymak lazım. Bizim üç dönem tek başına iktidarken e, politika yapma hakkımız vardı. Gene politika yapma hakkımız var. Ve bu yapmış olduğumuz politikayı da vatandaş sandıkta değerlendiriyor. Geçtiğimiz seçimlerde desteğini artırarak verdi. Bu seçimlerde de işte dediğim gibi almamız gereken mesajlar olduğunu biz söylüyoruz. Ee, yani bizim e, bu manada kendi bakışımız, kendi görüşümüz, kendi e, perspektifimiz doğrultusunda ortaya koyacağımız politikalarla alakalı bir özgürlüğümüz vardır. E, bu hakkı biz kullanmak durumundayız. Yani bu hak, bu da her kesimle aynı şeyi içermez. İster istemez farklılıklar oluşturur.